Bugün sizlerle beraber Vampir Köylü oynuyoruz. Bugün yanımızda Rümeysa, Irmak, Aslan, Ecrin ve ben varım arkadaşlar. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu hemen anlatıyorum. Bu oyunda doktor, vampir bir de köylü var. 3 tane köylü, bir tane vampir, bir tane de doktor var. Şimdi bize kameramanımız gece oldu diyecek ve doktorumuz koruyucu kişiyi seçecek. Sonra vampirimiz uyanacak ve istediği kişiyi öldürecek. Bu kadar. O zaman kağıtlar gelsin.
1, 2, 3.
Aa, inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla kağıtlarımızı göstereceğiz ama arkadaşlarımız bakmayacak.
Kağıdımı aldım. O zaman gece olsun ve doktor koruyucu kişi seçsin. Herkes uyusun. Doktor kalk ve koruyucu kişiyi göster. Dokun. Vampir kalk, birini öldür. O zaman yaşayanlar uyansın.
Ölümüz Rümeysa. Birinci turdan Rümeysa öldü arkadaşlar.
El Fatiha.
Evet, şimdi oylama yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce ben diyorum. Bence Aslıhan.
Bence Medine.
Bence Irmak abla.
Bence Medine. Medine 2 puan. Size bir ipucu söyleyeyim mi?
Aslan'ın bir. Söyle.
Doktor uzaktan eğitim almış gibi. Hiç kimseyi koruyamadı.
Nasıl?
Koruyamadı.
Nasıl?
Yani koruyamadı.
Nasıl?
Ölen kişiyi koruyamadı işte.
Ha. 2 puanı ben aldım. Gösteriyorum. Çok yanlış yaptınız. Evet.
Evet, Medine vampirdi.
Ama bir şey diyeceğim. Bana birisi dokunmuştu doktor turunda.
Doktor sana dokundu ve doktor vampiri korumaya çalıştı.
Ben nereden bileyim vampir Medine?
Buraya kadar geldiyse herkes kendini alkışlasın.
Ve vampiri doğru tahmin ettiniz. Diğer tura geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura geçtik. Ben birinci turda vampir oldum ve beni buldular hemen. İkinci turdayız ve yineden kağıt çekeceğiz. O zaman devam edelim. Bunu birisi ıslatmış.
Ah. Kimse söylemedi.
Öğrenmedik.
Gece olsun ve herkes uyusun. Doktor birini korusun o zaman. Vampir uyan ve birini öldür. Vampir. Vampir. Herkes uyansın. Sabah oldu. Kim öldü?
Medine için El Fatiha.
El Fatiha.
Gözü açık.
Öldü. Şimdi oylama yapacağız. Sizce kim vampir?
Kim olsun? Ben de diyorum ilk.
Hızlı. Hı hı.
Bence Aslan olsun.
Tamam, Aslan 1.
Bence de aslan.
Aslan 2. Aslan, sen kime veriyorsun oyunu?
Ecrin.
Ecrin'e. Ecrin, sen kime veriyorsun?
Aslana.
3 oyla Aslan. Aslan vampir misin göster.
Köylü.
Köylü. Yeniden.
Söyleyebilir miyim?
Hayır hayır, daha yeniden tur yapacağız. Kağıt atmayacağız. Vampiri bulmaya çalışacağız. Aslan, sen de öldün, elendin yani. Sen de gözünü kapat.
Diğer turda oynamayacağım.
Aa.
İki kişi kalınca oyun bitiyor.
Hayır, vampir bulunana kadar. Hadi bakalım.
Öldükse.
Hadi bakalım o zaman yeniden gece olsun. Uyuyun. Doktor birini korusun.
Doktor uyu. Uyu doktor. Vampir kalkıp birini öldürsün. O zaman sabah olsun.
Hiç kimse ölmedi.
Evet, hiç kimse ölmedi.
Çünkü doktor doğru kişiyi korudu.
Evet.
Evet.
Siz konuşmayın ölüler, ölüler konuşmayın. Ölüler konuşmaz.
Şimdi oylama yapıyoruz. Ecrin kime veriyorsun?
Ben Rümeysa.
Ve
Rümeysa doğru kişi, Rümeysa vampirdi.
Bir de bu arada bir şey diyeceğim.
Köylüler kazandı.
Ben neydi birini öldürmeye bunu böyle açarken Irmak bana yandan baktı ve vampir olduğumu öğrendi. Arkadaşlar bir yanlış filan anlaşılma filan olmuş yani.
Arkadaşlar bu tur doktor ve köylüler kazandı. Vampiri yendik. O zaman kağıtlar gelsin ve üçüncü tura geçelim.
O zaman kağıtları gösterin.
Sen onu bilmezsin. Okumalı. Sen okumayı bilmiyorsun.
Elleme Ali Kerem.
O zaman gece olsun, herkes uyusun. Doktor kalk ve birini kurtar. Doğru kişiyi kurtar. Vampir birini öldür, elinle göster. Herkes uyansın. Kimse ölmedi, doktor doğru kişiyi kurtardı. O zaman diğer tura geçelim.
O zaman devam edelim.
Aa evet, oylama yapmadık, oylama yapalım.
Evet, oylama yapalım.
Oylama yapmadık.
Ben Ecrin diyorum.
Ben Irmak diyorum.
Tamam bir dakika. Bir Ecrin bir Irmak.
Bir şey diyeceğim. Değiştirebilir miyim?
İki Ecrin bir Irmak. Sen ne demiştin?
Ecrin demiştim. Değiştirebilir miyim?
Tamam değiştir.
Irmak.
İki Irmak bir Ecrin.
Bence Rümeysa.
İki Irmak bir Ecrin bir Rümeysa.
Medine.
İki Ecrin mi oluyordu?
Yok.
Evet.
Bir, iki Irmak, bir Ecrin, bir Rümeysa, bir Medine.
Bir Ecrin.
Irmak.
Göster.
Doktor.
Yenildi. Vampir miydi?
Hayır.
Tamam o zaman elendin.
Tamam elendim.
Şu an kimse kimseyi koruyamayacak mı?
Korumuyor. Öldün.
Ben... Ana.
Evet öldün.
Evet o zaman devam edelim. Vampiri bulamadık.
Işıklar kapansın ve gece olsun. Uyuyun. Uyuyun. Doktor olmadığı için vampir birini öldür. Elinle göster. Sabah olsun, herkes uyansın.
Rümeysa için El Fatiha.
Evet bu koltuk elendi.
Geriye kaldı 3 kişi.
Oylama yapıyoruz.
Ben Ecrin.
Aslan.
Ecrin.
Ben Aslan.
Sen.
Ecrin.
İki Ecrin bir Medine. Ecrin.
Aslandı. Vampir.
Evet köylüler kazandı.
İki tane köylü yedim. Yok.
İki tane köylü.
Bir köylü bir doktor.
O zaman dördüncü tura geçelim.
Bir köylü bir doktor yedi. Lin!
O zaman kağıtlar gelsin. Ya.
Kağıtları gösterin. O zaman akşam olsun, herkes uyusun. Doktor birini korusun. Eliyle göster. Vampir birini öldür. Elinle göstersen yeter vampir.
O zaman sabah olsun.
Medine için El Fatiha.
Kim öldü? Medine öldü. El Fatiha. Evet, oylama yapacağız.
Bence Aslan.
Bir Aslıhan. Bir Irmak. Bir aslan, bir ırmak.
Bence Rümeysa.
Bir aslan, bir ırmak, bir Rümeysa. Sen belirliyorsun.
Aslan.
Tamam, aslan kağıdını göster. Vampir misin, değil misin?
Köylü.
Köylüydü. Aslan da öldü.
Hep biz ölüyoruz abla. O zaman devam edelim. 3 kişimiz kaldı.
Ne?
Onlar devam etsin. Biz de böyle ölü gibi bekleyelim.
Esma bak terbiyeli konuş.
3 kişi kaldı. Şimdi ışıklar kapansın.
Ne olmuş?
Işıkları kapatın. Işıklar kapansın. Herkes uyusun. Doktor birini kurtar. Eline göster. Vampir uyan ve birini öldür. Elinle göster. Evet. Uyanın. Kimse ölmedi. Doktor doğru kişiyi kurtardı.
Rümeysa'yı mı? Allah çok şükür.
O zaman devam etsin. Oylama yapın bakalım.
Oylama yapalım.
Irmak.
Irmak.
Vampir.
Evet.
Irmak.
Sen kim diyorsun?
Bence Aslan.
Kız
Aslan
Ay
aslan mı?
öldü.
Lan.
dur doğru. Ecrin olabilir.
Kağıdını göster. 2'ye 1 oldu çünkü.
Doktorum abi ben.
Vampir.
Vampir ve köylüler kazandı.
Oynadım ben.
Evet, videomuzu bence burada bitirelim. Uzun oldu.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye. Mutluyum.
Bay bay.